Öncelikle teşekkür ederim herkese. Bu e, organizasyonu düzenleyen herkesin eline emeğine sağlık. Çok güzel bir organizasyon olmuş. Biz ilk defa, yani ben ilk defa katılıyorum böyle bir organizasyona. Burada olmaktan çok mutluyum. E, rakibin ve bizim kendi oyuncularımızın hepsinin ayağına sağlık. Herkese teşekkür ediyorum. E, diyeceklerim bu kadar.
Biz de seni tebrik ediyoruz. Başarılı kurtarışlarından dolayı Uğur gerçekten harikaydı bugün YELKOMA Karataş'ta.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bize göre en ön plana çıkan oyuncu sendin. Hem savunmada oynadın hem de ileri çıkıp gol attın. Takım öne geçirdin ama dediğim gibi yeterli olmadı. Bir puana razı olduğunu son dakikalarda. Sen neler söylemek istersin?
Şimdi ilk maçımız ee, öyle derler.
İlk maçın günahı olmaz derler.
Ee, iyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum. Bütün arkadaşlarımın ayağına sağlık. Rakibin de ayağına sağlık. Güzel bir maçtı. İnşallah başarılarımızın devamını diliyorum. Daha iyi yerlere geleceğimizi düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet Fahri, sen de orta sahanın dinamosu olarak etkili bir futbol sergiledin. Sen neler söylemek istersin?
Baş teşekkür ederim. İki takım da güzel bir mücadele etti. Her iki takımın da ayağına sağlık. Bence ilk maça göre güzel bir galibiyet isterdik ama maç berabere bitti. Önümüzdeki maçlarda daha iyi olacağımıza inanıyorum ben. Tekrardan ayağınıza sağlık herkese.
Peki Fahri, e, rakip hakkında bir şeyler söylemek ister misin?
Rakip bizden iyi değildi ama yani biz biraz, biraz yorgun geldik. Önümüzdeki maçlarda daha iyi olacağız.
Peki ligi nasıl buldun?
Yani iyi güzel rakipler var. İyi topçular var ama yani bizim kadar değiller. Yani daha güzel yerlere varacağız ya.
Peki son bir soru daha sorayım. Uğur, sana sorayım. Ee, YELKOMA Karataş ismi nereden geliyor? Siz Karataş'tan mı yoksa özel bir neden YELKOMA Karataş?
Ee, bizim Karataş'ın en ünlü, en ünlü balıkçısı. Ee, bütün balıklar oradan çıkar.
Hı hı.
Ee, kendisi hem sponsorumuz hem de takım kaptanımız olarak e, Süleyman abimizden, takım sorumlusundan. Onun e, beraber aldığımız bir karar. E, Karataş'ın en ünlü balıkhanesi olarak bir de kendimizi bu şekilde daha iyi temsil ederek o ismi vermeyi düşündük.
Peki takım Karataş'tan mı geliyor buraya?
Karataş'tan geliyor.
Evet, gerçekten büyük bir fedakarlık, büyük bir futbol aşkı.
Evet.
Oradan buraya gelip maç yapmak.
Yani Karataş'a gelirlerse balığın adresi YELKOMA Balıkçılık. Öyle diyebiliriz.
Peki, tamam, biz de YELKOMA Balıkçılığa buradan e, selamlar gönderiyoruz. E, size de desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Evet, biz, biz teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık diyorum. Önümüzdeki maçlar için başarılar diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olun.
İyi akşamlar.